İlk başta ben demir adam seçeceğim. Sonra değişecek bu seçimlerimiz. Hop. Sıkalım. Sık sık. Abo bana fena vurdu. Hop. Atalım oraya. Kalkan yaparım. Hiç kimse saldıramayacak. Of. Çok iyi vurdum. Git. Git başımdan.
Hasretle ayrılıkla başlar.
Gel. Gel.
Yanar yürek sessizce ağlar.
Hop. Şunu atalım. Geçelim şöyle.
Bütün
Şurada devam edelim. Camımızı.
canları gibi.
Yapacak bir şey yok. Hop. Şöyle Allah bana saldırırlar. Hop. Ee, geçtim. Allah. Lazer. Uç oğlum uç. Uç. Şöyle. Bom. Sana boncuktan kuş yaptım. Konacak pencereme. Kırın konmaz geceler. <laughs> Ağzıma da tıkıldı bu şarkıya. Hop. Çok sık. Lan koluma ne oldu? Şuraya vur. Gel buraya. Gel buraya. Uf. Çok iyi attık gülleyi. İyi vurduk yine. Hop. Hayır. Hayır, çok kötü. Sık. Of. Şimdi sen bittin. Ben de yaparım lan kalkan.
Hayır. Aha. Öleceğim. Hop. At şuraya. Oğlum öldüm ya. Şimdi hangi karakteri seçsek? Ben Demir Adam'dan sonra en sevdiğim karakter arkadaşlar Örümcek Adam. Sonra da şey Kaptan Amerika. Ops. Gördünüz mü özelliklerini? Tutunsaydım keşke buraya. Hop. Ama bunun pek gösterişi yok. Aha ama yakaladık. Of kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Hop. Sapa. Gelme. Arkadaşlar birazdan ölümsüzlük e, şeyi yapacağım. Spider-Man'ı. Hadi yapalım hatta. Yapamadık ya. Arkadaşlar bunun da yerin dibine giriyorsunuz. Ve oluyor. Of. Ben de yapıyorum. Olmuyor. Ben vaktimi boşa harcıyormuşum değil mi? Hop. Allah. İkimiz de öldük. Yok ölmemişiz. Şimdi Kaptan Amerika alalım. Bunun da özelliklerine bakalım. Şöyle kalkanı var zaten. Vermiyoruz. Yakaladık. Nerede? Hiç kimse yok. Şu kancayla yukarı çıkalım. Lan neden? Bu adam çekmek için mi? Dur adam çekelim kendimize. Aa, çekemedik. Ama iyi silah. Dur sıkayım. Lan. Hayvan. Herif. Of yine öldük ya. Buraya yazıyorlar. Chatte birazcık yazamıyorum. Cevap veremiyorum. Birkaç takipçimle karşılaştım bugün. Bu ne? Of vurduk. Allah. Hemen geliyorum. Evet, videoyu hemen. Az önce bir sıkıntı yaşadım da arkadaşlar. O yüzden kapattım. Şimdi en güçlü Süpermen. Neden mi? Hemen gidiyoruz. Görüyoruz. Şimdi bakın.
Seni tık tık ölsene. Bu niye ölmüyor? Güç topla. Çabuk çabuk. Uç. Uçalım da arkadaşlar ölmeyelim. Lan geliyor şerefsiz ya. Gelme. Şu geri. Of iyi. Can fırlattı. Dur, dur, dur. Ah, doğal mineraller. Bir tane daha basalım da arkadaşlar tam dolsun. İyi kaçtık. Tamam, saldırmaya hazırız. Aa, beni buldu. Şunun üzerinde rövanş atalım kardeşimize. Hop hadi rövanşa gel lan. Gelme. Gelme rövanşa falan. Don. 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 Senin, senin ağzını burnunu yer değiştirdi. Ağzını burnunu yer değiştirdi. Öldüm ya. Of. Neyse. Karınca adam. Lan hay Wolverine oldum. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Saldırması da kötü bence. Baksanıza direkt öldü. Hiç sevmem ya. Ama Hulk'u severim. Ayı. Hayvan hayvan. Kırbaç. Lan. Oy oy oy. Lan buna niye hiçbir şey olmuyor? Kas çok. Kas. Neyse arkadaşlar, videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bye bye.